Kutay ne yiyorsun?
Evet.
Ben de seni yiyeceğim.
Ama aslanıyorsun.
Hasta mı olurum?
Hı?
Yo, niye hasta olayım? Seni yiyince iyileşirim. Çok tatlısın ya. Yiyeyim seni, hadi gel.
Ne arkadaşlar?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Kutay erik yiyor. Canı erik istemiş.
Bunu bak, bu içinde çekirdek var bak.
Evet, çekirdeği var içinde. Onun çekirdeğini yemiyoruz. Kenarlarını yiyoruz. Çok mu tatlı erik?
Hı?
Erik çok mu tatlı?
Bunun içinde ne var içinde?
Ama sen daha tatlısın. Ben de seni yiyeyim. Dur. Kolundan getir yiyeyim ben de seni. He?
Ama aslanıyorsun.
Hasta olmam. Böyle seni ağzımda yiyeyim.
Tamam.
Tamam mı? Nom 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 nom. Nom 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 nom.
<laughs>
Yedim Kutay'ı, çok tatlı. Karnımdasın şu anda.
Güzel.
Bak içindesin Kutay, orada mısın?
Buradayım. Buradayım.
Orada mısın? Hayır, içimdesin, karnımdasın.
Bak.
Hayır, içimdesin Kutay. Ses ver. Orada mısın?
Hı?
Karnımda mısın?
Hı?
<laughs> Ne yaptın bugün sen parkta, anlatsana biraz bize. Parkta ne yaptın?
Arkadaşlar oynadım.
Ne oynadınız arkadaşlar?
Hı. Top oynamaya.
Top oynadın, başka?
Hı. Hı. Kayakta.
Kaydıraktan kaydın, başka?
Hı. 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 Akrabını benzik.
Akülü arabaya bindiniz, başka?
Hı. Arkadaş. Hı. Akraba benzik. Tamam mı?
Başka? Tamam, başka?
Hı. Evde sıfır oluyor.
Başka arkadaşlarınla ne oynadın parkta?
Hı. Hı.
Anlat bakalım.
Küçücük arkadaş oynadım.
Küçücük arkadaşla oynayacaksın. Bugün başka ne yaptınız ki?
Hı. İkisi oynadım mı?
Maç oynadın. Edis'le. Edis uyudu. Senin uykun gelmedi mi?
Evet.
Uyutayım mı seni de?
Hayır.
Uykun geldi diyorsun, uyutma diyorsun. Nasıl olacak?
Ay. <laughs>
Ama bunu değil mi?
Çok mu lezzetli?
Hı hı.
En güzel abur cubur değil mi? Erik.
Bak çilek. Bunun içinde çilek var.
Çilek mi var? Çekirdek mi var?
Hı. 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 Çilek.
<laughs> Çilek var. İçi ne renk onun?
Hı. Pembe.
Pembe mi?
Bu da içinde yeşil var.
Ne var?
Hı. Çekirdek.
Çekirdek var, anladım. Hadi eriğini ye de artık yatalım uyuyalım. Bak gece oldu.
Hı. Yavaş yavaş. Hı. Sabunu yavaş. Hı. Ne diyor ya?
Evet, bir gece oluyor bir sabah oluyor değil mi?
Hı?
Gece oluyor uyuyoruz, kalkıyoruz sabah oluyor.
Bunun içinde çekirdek var bak.
Evet, çekirdeği var içinde, onu yemiyorsun değil mi?
Bu ne?
Hadi bakalım sen eriğini ye, sonra uykuya gidelim. İyi geceler. Arkadaşlara iyi geceler de.
Bye bye arkadaşlar.
İyi geceler.
Görüşürüz.